Kardeşim direkt Basara'ya gideceğiz. Hemen ne buluyorsan kap, direkt çok seri bir şekilde Basara'ya rushlayacağız.
O zaman al kanka. Al al bunları al.
Aldım.
Bak.
Eyvallah. Kardeşim mevzular bitmiyor sizin orada lan.
Aynen. Dedi manyak mısınız kardeşim? Belimizde sallamalar falan. Ama mahalle bizim de hacım. Mahalle zaten bizim. Helal.
Piç nasıl cross koymuş bekliyor var ya.
İyi vurdun ama. Oğlum kayıttayken böyle şeyleri niye bize yaptırıyorsun niye hadi?
Sohbet edek sikerim oyunu ya. Anne 6 tane kit oldu. Bir şey lazım mı?
Yok kanka. Busları aldım. Aa atladı lavuk. Sesini aldım.
Şöyle bir şey yapalım mı Özkan? Buraya mı gelecek bu, ne dersin?
Bu evin yanında herhalde yürüyorlar ya.
Kamyondan yukarı bakalım mı ya?
Aynen. Güzel tespit. Hadi gel deneyelim. Oğlum sokağa çıktık lan. Nakladım onu. Aa ya yaktım onu. Öldü o büyük ihtimalle. Aa öldü aynen.
Arkadaşına dikkat et. Hiç acımaz. Hiç acımaz kardeşim. Sis bombası attım oraya. Kafa beyin yaksın diye. Ne yapalım? Uzaklaşalım mı? Ne diyorsun?
Ya korktu o adamlar bizden kanka. Çok kötü. İşte bu. Biz bir şey yapmadık, o yaptı hacım.
Biz usul usul gidiyorduk. Daha kankacığım.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok.
Sıktığım yeri görsen kafayı yersin. Oha cana bak.
Gitsin.
<laughs> Cana bak. Can bir.
Hala atıyorlar. Ben onlara
Bana bak. Bu adam hile olma olasılığı var. Duyuyor musun?
ben onu atacağım.
Duvar atıyor. Kardeşim oynayalım. Koş.
Arkadaşı da onun üstündeydi dağda.
Tamam. Biz mi önce gideriz, o mu önce gelir görür bizi?
Valla bizi şu an o atladığımız tahmin etmemiş olması lazım.
Hile ise eder.
Niye bir enerji içeyim.
Önümüzden çıkacak.
Dur enerji içiyorum. Bize mi atıyor? Yok.
Hayır hayır. Çıkalım diye atıyorsa eğer.
Gördüm gördüm. Oğlum bana sıktı ya.
Kanka headshot falan ne ararsan yedi. Gidelim mi? Oynayalım.
Oyna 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 kanka oradan.
Şu sağ kayaya geçelim.
Ha, basıyordum amına koyayım.
Kafa yedim ya yine. Direkt kit basıyorum.
Bak hala atıyor bana oradan.
Naklanma sakın. Kit basıyorum ben.
Ölme. Oğlum o ne yapıyor lan öyle?
Kardeşim adam şu kayanın önünde bak.
Gelmiş kanka.
O adam beni naklar.
Bitir direkt bitir beni kaldır kanka.
Hayır sikerim sikerim bitirmiyorum.
Arkadaşı nasıl DMR atıyordu gördün mü? Abi benim yeleğim parçalanmış ki.
Gördüm, kitim falan var.
Var var yeleğim parçalanmış ya.
Her şey. Yeleğin mi parçalanmış?
Aynen.
Giy bunu kardeşim.
Lan yok oğlum manyak.
Giy lan.
Helal sana be.
Türkmüş bunlar. Nadir. Selamun aleyküm.
Nadir Flemenko. Bak bak. Şunlara şimdi ben bir Winchester açacağım.
Ya amına. Bende 556 kalmamış desem.
Oo. Benim buradaki
Özkan.
556 bende var.
Bitirmen lazım kanka. Buradan da gitmemiz lazım.
Tamam.
Malum ne armor var ne bir şey var. Savaşamayız da zaten bunlarla. Fanteziye gerek yok. Bacadan teke gitmeyelim yani.
Gel kanka al bunu.
Sen bana at 556.
O adamlar da küçücük kafasını pikliyor. Ve kar yok Winchester ve M24 ile atıyorlar. Onlar backstep yedi ya bize atanlar.
Öyle mi?
Evet.
Adamları lootlayalım mı? Ne diyorsun?
Boş ver kanka ya.
Çok seri karar verelim. Hani zırhın armorunu falan alalım mı?
Lootlamayalım. Ya da lootlayalım.
Gidelim mi?
Gel.
Yani onlar backstep yedi diyorsun. Yedilerse
Yediler yediler.
yaparız yani.
İstersen sen lootla ben bakayım.
Tamam kanka ya, ne olacak ya. Ama.
Backstep yedi onlar ya.
Aha. Ben bayağı bir eşya çözdüm kanka buradan. Sis bombalarını al. Bak sisin az evvelki etkisini sen gördün mü?
<clears throat> Selera'ya geçeyim mi?
Geç kardeşim. Neyi istiyorsan ona geç. Canın ne istiyorsan ona geç. Ben de çift M4 yapayım kardeşim.
Tabii.
Nasıl fikir?
Duyuyorsun değil mi?
Hı hı. Çok yakın bak, önümüzde görüyorum adamı. Ama onlar bizi bilmiyor.
Atalım mı?
Bize backstep atanlar vardı ya uzaktan. Onları temizledi bak.
Evet.
Ben normalde şu an var ya bunları
Bak düşecek mi sıksak?
direkt ikisinden aklayacağız. Direkt bitireceğiz.
Sağ.
Hem de
Nerede?
sık kanka şimdi. Bir tane yese düşer dedim de bir tane bile yediremedim.
Başka bir var.
Öldü. Öteki adamda da avuk var. Kurşun kalmadı bende, az var. MP5 var adamın. Gel benimle, yaklaş bana.
Geldim.
11 kişi kaldı. Bunları alalım. Hemen cover'a çekileceğiz.
Ya yürüdü be.
Gördüm.
Bunlar çok kötü, çok kötü hasar yiyorlar yalnız.
Ben çıkacakları yeri tutuyorum.
Tamam kanka. Bir buz içeyim.
Biliyorsun değil mi? Sike sike çıkacaklar. Sike sike yani.
Ben arkaya şöyle bir bakıyorum.
Sike sike çıkacaklar.
Aa arkada birileri var. İki kişi yürüyor. Niye direkt attım.
Arkamızda mı?
Aynen. Bunlar bizi görse naklar.
Görmediler ama. Dur kanka.
Kulübeye girdi. Atıyor.
Kanka safe'e gitmeden atma. Oflu. Koş. Nerede kanka? İşaretinde mi?
O kulübede öldü. Öldürdüm. Offlu'yu öldürdüm.
Öldü mü? Direkt öldü. Okey.
Direkt öldü. Arkadaşı tepede.
Arkandan gelenler gaza mı öldü birader? Arkadaş yukarıda. Gördün mü?
Sıkmıyorum.
Arkamızdakiler geliyor. Bak gazın içinde kaldı. Çıkarmayalım. Kayanın arkasında kit basıyor kendine.
Gördüm. Gördüm kanka. Yürü ya yürü.
Keşke biraz daha bekleseydim.
Atarız. Atarız. Yapacak bir şey yok.
Yine gördüm.
Biz girelim seyfe de gel.
Ananı sikeyim senin.
Tamam yedi o. Yürü kanka sen gel seyfe.
Basıyorum. Kiti basıp çıkacağım.
Ben bakıyorum ona.
Beni koru.
Bakıyorum.
Baskı ateşi kur. Bana 556 kalmamış Özkan.
Atarım. İstesen benden yeter. Var bende her türlü.
İstedim.
Al bir de al. Arkamızdan gelen oyun alanını öldü.
Tut, düştü lan, yere düştü kurşun.
Kaptan 46.
Amına koyayım.
Oğlum Kaptan 46 tanıdık lan amına koyayım.
Kim?
Arkadaş Tamer bizim Adana'dan amına koyayım. Yılmaz'ın arkadaşının abisi bir tane. Ya nereden atıyorsun? Gel gir şuraya.
Gel gidelim. Gördün mü? Şu kayanın arkasında var. Top player. Koş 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 koş.
<coughs>
Kanka. Avuk mu var bunlarda? M249 var.
M249 var. Dur şu sıfır armor alıyorum ben.
Al kardeşim. 556 lazım mı? Ne yapacağız? Lootlayalım burayı artık.
Var iste vereyim, iste vereyim kanka 556.
Çok var mı sende?
Var ya 170 tane var. Ah bunu da al.
At.
Bir tane atacağım, bir daha atacağım. Bunu da al tamam kanka.
Tamam kanka. 3 kişi kaldı hadi. Bir birincilik.
Şehir kalıyor ya.
Kanka bekleyeceğiz.
İstersen daha verebilirim 556.
Yo yo istemiyorum. Buldum kanka. Teşekkür ederim canım.
Profesör var.
Yok, eyvallah.
Neyse tamam.
Şurada çatıştılar. Bombaların düştüğü yer. Biz kendimizi ne yapalım?
Hala bombalanıyor. Denizin kenarına doğru kanka gel gel. Yani o penceredeymiş, penceredeymiş. Adamsın be. Sihirbaz. Seni kolpaçino seni.
Ama yanlış yerde duruyorsun.
Hii. Gir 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 gir.
Kanka.
Girdim girdim seyfe girdim.
Sürmeye devam et.
Ölüyorum. Ananı senin be. Ya bir orospu çocuğunu görüyorsun değil mi? Sihirbaz bak. Bir saattir burada çatışıyoruz. O evin içinde ne yapıyorsun? Anasını siktimin çocuğu ya.
<laughs> Kanka ya. Niye böyle oldu?
Hiç bilmiyorum.
Güzel oyundu ya. Eline sağlık kanka. Daha ne olsun. <laughs>
Bak sihirbaz evin içinde sessiz sessiz yürüyor ya.